Sağ elini kalbinin üzerine koy, dört esmayı zikret, müjdeli haberleri bizimle paylaş, mucizeleri gör. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Allah'ın isimlerinin faydalarını saymakla bitmez. Her bir esmanın sayısızca faydaları vardır. Ve Esma-i Hüsnaların enerjisi çok yüksektir. Bu zikirlere devam eden kişinin derecesi hem Allah katında hem de insanlar arasında sevilen, sayılan, sözü geçen kıymetli bir kişi olur. Değerli mümin kardeşlerim, sadece dört esma ile kolay dilek formülünü sizlere sunmak istiyorum. Daha önce tecrübe edilmiştir. Rabbim hepimizin dualarını kabul etsin inşallah. Amin. Herhangi bir günde yapabilirsiniz. Sağ eline önce Fatiha suresi oku. Daha sonra El-Ber, Es-Selam, El-Vedud, El-Fettah isimlerini oku ve üfle. Elini kalbinin üzerinde bir süre tut. beş on dakika. Artık ne kadar tutmak isterseniz. Kalbinizin ferahladığını, rahatladığını göreceksiniz. Alacağınız güzel, müjdeli, hayırlı haberleri de yorumlarda bizimle paylaş. Sevdiklerine gönder, onlar da okuyup istifade etsinler bu durumdan inşallah. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.